A K P'li belediye başkanları Sait Ürek, Cevher Benek ve Sabri Babat'ın da aralarında bulunduğu yargılama sonuçlandı. A K P'li üç belediye başkanına hapis cezası verildi. Şırnak birinci. Ağır Ceza Mahkemesi, Şırnak'ın Uludere Belediyesi ile bu ilçeye bağlı Hilal ve Şenoba Belde Belediyelerinin ihalelerinde rüşvet alınıp verildiği ve ihalelere fesat karıştırıldığı suçlamasıyla otuz iki sanık hakkında iki bin on üç yılında açılan davayı karara bağladı. D W Türkçe'den Eray Görgülü'nün haberine göre, altı Ocak'ta son duruşması yapılan davada aralarında Şırnak Uludere Belediye Başkanı A K P'li Sait Ürek, Hilal Belediye Başkanı A K P'li Cevher Benek ile bir önceki dönem Şenoba Belediye Başkanlığı görevinde bulunan A K P'li Sabri Babat hakkında, ihaleye fesat karıştırma suçundan üç yıldan dört yıl beş aya kadar değişen sürelerde hapis cezası verildi. iki bin on bir ile iki bin on iki yıllarında yapılan ihalelere ilişkin suçlamaların yer aldığı iddianame ve bilirkişi raporlarının ayrıntıları da, mahkeme kararıyla ortaya çıktı. Kararda yer alan tespitlere göre, şu anda Uludere Belediye Başkanlığı'nı yürüten Sait Ürek, iki bin on iki yılında A K P Uludere İlçe Başkan Yardımcılığı görevinde bulunduğu dönemde Şenoba ile Hilal Belde Belediyelerinin kanalizasyon yapımı, kanalizasyon için inşaat malzemesi alımı, yol, duvar ve sulama kanalları yapım işi ihalelerine fesat karıştırdı. Sait Ürek'in, kardeşi Hüseyin Ürek ile birlikte kurduğu şirketle ihalelere girdiği, aynı zamanda Mustafa Ürek ve Hasan Ürek kardeşlerin kurduğu diğer şirketle birlikte hareket ettiği ve rekabet ortamını engellediği tespit edildi. Bu şekilde T C K'nın iki yüz otuz beşinci maddesinde tanımlanan ihaleye fesat karıştırma suçunu işlediği hükmüne varılan, Sait Ürek hakkında üç yıl bir ay on beş gün hapis cezası verildi. iki bin dokuz yılından bu yana Hilal Belediye Başkanlığı'nı yürüten Cevher Benek de, belediyenin içme suyu şebeke yapım ile kanalizasyon yapım ihalelerine fesat karıştırmakla suçlandı. Benek, ihaleye katılmak isteyen veya katılan kişilerin ihale şartlarını ve özellikle fiyatı etkilemek için aralarında, açık veya gizli anlaşma yapmak suretiyle üzerine atılı ihaleye fesat karıştırma suçunu işlediği gerekçesiyle, üç yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Benek hakkında ayrıca, sanıklardan birinden rüşvet almak suçundan da üç yıl dört ay hapis cezası verildi. Mahkeme kararında ayrıca şu anda belediye başkanlıkları devam eden, Sait Ürek ve Cevher Benek hakkında mahkumiyet kararlarının kesinleşmesi beklenmeksizin görevden alınmaları için İçişleri Bakanlığı'na bildirimde bulunulmasına karar verildi. Öte yandan iki bin yedi ile iki bin on dokuz yılları arasında Şenoba Beldesi'nin belediye başkanlığını yapan Sabri Babat hakkında ise, ihale yetkisi olduğu belediyenin kanalizasyon yapım işlerine ilişkin açılan ihalelere fesat karıştırma suçundan dört yıl beş ay on gün hapis cezasına hükmedildi.